Nefsini kabul etme, hakkı tanırsın. Çünkü nefsin kendisi için hakkı inkar etmeni istiyor. Allah'ı inkar etmeni istiyor ki o ateistler niye Allah'ı inkar ediyor? Çünkü bütün yollar serbest. Uyuşturucu, içki, zina, kumar, yalan, dolan, iftira, gıybet hepsi serbest. Nefsi, onların nefsi inkar kolaylığına kaçıyor. Her şey serbest olsun diye. Bizim çizgilerimiz var ama ateistlerin ya da eşcinsellerin çizgileri yok. Her şey serbest. İnkar ve tanımamaya önce nefsinden başla. Onu yola koyarsan sonrası kolay olur ve yavaş yavaş aradığını bulursun. İmanın kuvvet bulur. İmanın kuvvet buldukça kötülükler senden uzak olur. İmanın zayıfladıkça kötü şeyler evine dolar. Öyle zaman gelir ki evden bir kötülüğü kapıya atmaya gücün yetmez. İman kuvvetin tam olsaydı onlar giremezdi. Hocam eve giriyorum, evde huzurum yok. Giriyorum yarım saat yemek yiyorum, hemen evi terk ediyorum. Hanımdan kaçıyorum, çocuğumdan kaçıyorum. Çünkü devamlı kavga, devamlı gürültü, devamlı münakaşa. Huzursuzum evimde. Kahveye gidiyorum, bara gidiyorum. Saatlerimi orada geçiriyorum. Gece 12.30'da bir de eve dönüyorum ki yatmış olsunlar. Bir daha kavgaya, münakaşaya girmeyeyim. Bak huzursuz bir ev, mutsuz bir ev. Halbuki oturduğu ev bir rezidans. En kaliteli, en pahalı yerde oturuyor. Ama mutlu değil, huzurlu değil. Evine girmiyor. Gördün mü? İslamsız yaşam. Bela ve felaket karşısında dimdik durabiliyor musun? Duruyorsan imanlısın ve kuvvetlisin. İman ayağı kötülüğe kaymaz. Kayıyorsa iman değildir. Boşuna iddia etme, yazıktır. Her şeye hürmet et. Her şeyin yaratanını sev. O bir şeyin sevilmesini isterse sev. O sevdirirse senden kabahat kalkar. Allah neyi sevmemizi istiyor? Bir düşünün. En çok sevmemizi istediği zat Muhammed Aleyhisselam. Ey Resulüm, sen onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Bu bir ayettir. Yahudiler dediler ki biz Allah'ı seviyoruz. Seni sevmek zorunda değiliz. Bu Yahudiler böyle söyleyince Peygamberimiz Aleyhisselam'a Allah Teala bu ayeti kerimeyi gönderdi. Sen o Yahudilere de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Bir peygambere uymak zorundasın. O peygambere uymazsan Allah seni sevmez. Allah'ın sevdiği her şeyi sevmek zorundasın. Sevmediklerini de uzaklaştırmak zorundasın.